Tabii ben çıkmadan çok yakın bir süre önce biliyorsunuz Ahmet Hoca'yı kaybettik. Ahmet Topal Hoca vefat etti. Allah Azze ve Celle rahmet eylesin. Yani öncelikle onunla ilgili konuşmak istedim biraz. Çünkü Ahmet Hoca'ya karşı hepimizin vefa borcu var. Ahmet Topal Hoca'ya karşı Türkiye'de var olan her Müslümanın ona karşı vefa borcu var. Nasıl bir vefa borcu var? Ben 2007 yılında Türkiye'ye geldim. Ama 2003 yılından beridir Müslümanların yani belli bir fikri temsil eden insanların ortamındayım. Genelde kiminle konuştuysak bize hep şunu söylediler. Dediler ki bir zamanlar biz de sizin savunduğunuz fikirleri savunduk. Bir zamanlar biz de sizin inandıklarınıza inandık. Fakat hayatın bazı gerçekleri var. Aradan bir 10 yıl geçince, 20 yıl geçince bu inançla yaşanamayacağını gördük ve fikirlerimizden döndük dediler. Ahmet Hoca'yı tanıdıktan sonra Allah bize bir hüccet verdi. Bize bir de şunu soruyorlardı. Sizin inandığınız gibi inanıp da bu inanç üzere sabit kalan kaç kişi var diye. Biz de çok böyle Ahmet Hoca'nın aksakalları gibi göğsümüzü gere gere diyorduk ki bakın Allah'a hamdolsun Ahmet Hoca var. Ahmet Hoca bunca yıldır İslam üzere kalmış ve İslam üzere yaşayan, yaşı da hayli geçkin olan bir hocamızdır diye. Onun için hani ben Allah Azze ve Celle'den temennim Ahmet Hoca'ya merhamet etmesidir. Kabrini genişletmesidir. Onun günahlarını bağışlamasıdır. Bizler yeryüzünde Allah'ın şahitleriyiz. Biliyorsunuz İmam Buhari ile İmam Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste sahabe diyor ki bir cenaze geçti. Müslümanlar onun hakkında hayır konuştular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki vecebet. Bir cenaze daha geçti. Müslümanlar onun aleyhinde konuştular. Peygamber dedi ki vecebet, vacip oldu. Sahabe sordu dedi ki ey Allah'ın Resulü birinciye vacip oldu dedin, ikinciye vacip oldu dedin. Nedir bunun hikmeti? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi birinciye hayır konuştunuz, ona cennet vacip oldu. İkinci hakkında şer konuştunuz, ona da cehennem vacip oldu. Entum şuhadaullahi fil ard. Sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Bizler de yeryüzünde Allah'ın şahitleri olan bir ümmet olaraktan Ahmet Hoca hakkında hayırla şehadette bulunuyoruz. Biz onu Müslüman olarak gördük, İslam'ı yaşar olarak gördük, İslam'ı temsil eder gördük ve bu şekilde de can verdiğine şahidiz. Umuyorum ki Allah Azze ve Celle bizim bu şahitliğimizi onun lehinde kabul eder ve ona da cennetini vacip kılar. Allahümme amin. Biliyorsunuz kardeşler, İslam üzere sebat edebilmek, İslam'dan sonra Allah'ın bir insana nasip edebileceği en büyük nimetlerden bir tanesidir. Yani biri bize sorsa dese ki Allah size İslam'ı nasip etti. Bu çok büyük bir nimet. Peki ondan sonraki en büyük nimet nedir? Ondan sonraki en büyük nimet İslam üzere sabit kalmaktır. Niye derseniz? Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlara diyor ki peygamberin şahsında "Kul siru fil ardi فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلُ. Peki yeryüzünde şöyle bir seyredin bakalım. Sizden önceki milletlerin akıbeti ne olmuş? كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُشْرِك۪ينَ. Onların çoğu müşrik idiler. Yani zaten insanların çoğu İslam'ı kabul etmiyorlar. İnsanların çoğu tarih boyunca şirk üzere olmuşlar. İslam'a girenler ise işte Beni İsrail gibi, Hristiyanlar gibi vesaire, Allah Azze ve Celle onlar için diyor: وَمَا وَجَدْنَا لِأَكْثَرِهِمْ مِنْ عَهْدٍ وَاِنْ وَجَدْنَا أَكْثَرَهُمْ لَفَاسِقِينَ. Biz onların çoğunu sözüne bağlı bulamadık. Onların çoğu fasıklar idi. Yani İslam'a girenler de İslam üzere sebat edemiyorlar. Allah Azze ve Celle'ye verdikleri sözü bozuyorlar. Doğal olarak İslam olmuşsanız zaten nimetlerin en büyüğüyle şereflenmişsiniz. Ki günümüz için bu çok daha belirgin bir nimettir. Hele bir de o İslam üzere sebat etmişseniz, onun üzere can vermişseniz Allah'ın izniyle bu zaten çok çok daha büyük bir nimettir. İnşallah Ahmet Hoca da hem İslam nimetiyle nimetlenen hem de İslam üzere can veren Müslümanlardan oldu. Ben taziye ziyaretinde bulundum. Ahmet Hoca'nın oğluna dedim işte hani Allah rahmet etsin, sizin için bir şereftir. Babanız İslam üzere öldü. Tabii o dedi başka şerefler de var. Daha güzel şeyler saydı. Mesela dedi babam hasta olarak vefat etti ama Allah'a hamdolsun hiç şekvada bulunmadan vefat etti. Bu da bizim için bir şereftir, bu da bir nimettir. Yani hiç şikayetlenmeden o hasta haliyle Allah Azze ve Celle'den ve kaderinden razı olaraktan can verdi. Başka bunamadı mesela. Hani Türkiye'de birçok maalesef insan veya ilim adamı kendi cemaatleri dahi bir noktadan sonra bizim hoca bunadı artık diyorlar. Siz onun söylediklerine bakmayın diye. Tabi bunamak Allah Azze ve Celle'den insana gelmiş olan bir musibettir. Ondan dolayı Peygamberimiz yaşlılığın rezaletinden sürekli Allah Azze ve Celle'ye sığınıyor. Yaşlılığın rezaleti nedir? Kişinin bunamasıdır. Ahmet Hoca aklı başında, aklı yerindeyken bunamadan Allah'a hamdolsun Allah Azze ve Celle'ye can verdi. Sizlerden de benim ricam hocamız hakkında hayır şahitlikte bulunun. Onun için istiğfar talebinde bulunalım. Diyelim ki ya Rabbi biz senin Ahmet kulundan hem bir hoca olarak hem bir Müslüman kardeş olarak razı olarak can verdi. Sen de onu razı olarak kendi katında karşıla. Rabbim onu da bizi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında birleştirsin. Bizleri Firdevs cennetlerinde birbirimize komşu eylesin. Allahümme amin.